Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere PlayStation 3 Battlefield 4 tanıtımını yapacağım. PlayStation CC DICE yapımı Frostbite Tribe 3'ün de katkıları bulunuyor galiba bildiğim kadar. Battlefield 4 gerek grafik açısından gerek oynanış açısından çok iyi bir oyun. İlk Battlefield 3'e sonra Battlefield 4'e girin. Ben direkt Battlefield 4'e de aldım. İşte bu kullanıcının işte şeyi, kullanıcının şeyi. Bunun arkasında kod yazıyor işte, China Rushings kodu. Göstermek istemiyorum. Bunun arkasında da bir dakika. Şurada bir kod yazıyor, evet, şu elimin orada. İşte burada PlayStation 3'ün PlayStation 4'e geçişi. Öyle bir şey işte. Tam ben de bilmiyorum. Battlefield 4'ün bir de şey var işte. Şeyi. Premium var. Premium. İşte bu bayağı pahalı bir şey. DLC. Ama bütün şeyler DLC'ler içeriyor. Şöyle. Evet. Ve CD. Çok güzel oyun ya. Hani isminizi altta yazın. Beraber oynayabiliriz eğer bu oyununuz varsa. Benden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve subscribe olmayı unutmayın.